Birazdan ziyaret edeceğimiz iki kıbleli anlamında KIBLETEYN Mescidine gidiyoruz Allah nasip ederse. Gittiğimiz zaman göreceğiz, orada büyükçe bir mescit bulunmakta. Hacılarımız, umrecilerimiz orayı ziyaret etmekte ve o hatırayı canlandırmaktalar kıymetli kardeşlerimiz.
Umre kafilemizin bir sonraki durağı KIBLETEYN Mescidi oldu. KIBLETEYN, iki kıble anlamına geliyor. Bilindiği üzere ilk kıblemiz Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa'ydı. Fakat Efendimiz kıblenin çevrilmesi yönünde bir vahiy bekliyor, gönlünden kıblenin Hazreti İbrahim'in kıblesi olan Kabe geçiyordu. Hicretten yaklaşık 1,5 yıl sonra arzuladığı şekilde Kabe'ye kıble olarak yönelme emrini veren Bakara suresinin 144. ayeti nazil oldu. KIBLETEYN Mescidinde namaz kılan sahabe, bu ayetin indiği haberini işitmeleri üzerine namaz içerisinde yönlerini Kudüs'ten Kabe'ye çevirdiler. Böylece Kudüs'e yönelerek başlanan namaz, Kabe'ye yönelerek tamamlandı. Kıblenin Kabe'ye çevrilmesi, samimi müminlerle münafıkların ayırt edilmesini de sağlamıştı. Umrecilerimiz işte bu ibretli hadiseye şahitlik eden KIBLETEYN Mescidinde namaz kılıp tefekkür ettiler.